Yarım kalan ödevimi tamamlayalım. Şimdi burada yarım kalmıştık. Metin okula ni, neyle gidecek? Yürüyerek gidecek yazacağım. Ben bunu yazıp geliyorum. Birinci sınıfa gidiyorum diye sormayın, birine gidiyorum. Şimdi başlayalım. Derya yarın kitap okumak için kütüphaneye gidecek. Kim gidecek? Derya gidecek. Derya bu arada benim anaokul öğretmenimin adı. Derya ki gidecek. Derya nereye gidecek? Kütüphaneye gidecek. Kütüp. Biz bizim okulda T'ler böyle yazıyordu. Kütüp. Kütüphane. Hane. Ye. Gideceği de ben sizden sonra yazacağım. Şimdi durduruyorum. Ne zaman gidecek? Yarın gidecek. Ben yazıp geliyorum. Gidecek yazdık. Ne için gidecek? Kitap okumak için. Hemen yazıyorum, geliyor. Bünyamin Cuma günü oyuncak futbol maçı için mağazadan yeşil renkli eşofman takımı aldı. Kim aldı? Bünya, Bünyamin aldı. Ben aldım. Niçin aldı? Futbol maçı için yazdım. Şimdi bakın birazdan kapatmam gerekecek. Nereden aldı? Mağazadan aldı yazıyorum ve geliyorum. Ve altıda ne, de, ne aldı? Sonrasında sizinle beraber çözeceğiz ve görüş ve görüşeceğiz. Şimdi ben bunu çözüp bu ikisini çözüp geliyorum. Üçüncüsünü de ben kendim çözeceğim. Sonra size göstereceğim. Hadi bay bay. Ve işte bu şekildeydi. Arka sayfası da sizinle beraber yapmayacağım. E, haydi görüşürüz.